Leo'nun Uçma Hayali. Bir zamanlar Leo adında kocaman yeleli, çok sevimli bir aslan varmış. Ormandaki tüm hayvanların kralıymış. Leo, ormanda dolaşırken gökyüzünde kanat çırparak uçan kuşları görmüş ve "Keşke ben de uçabilseydim" diye hayal kurmuş. Leo'nun en yakın arkadaşı Felix, onun bu hayalini gerçekleştirmek için ona yardım etmeye karar vermiş. Birlikte ormanın açıklıklarına gidip kuşları izlemeye başlamışlar. Hepsini dikkatlice gözlemlemişler. Leo'nun diğer arkadaşları da ona yardım etmek istemişler. Tavşanlar zıplama ve sıçrama konusunda ona ders vermişler. Sincaplar ise ağaç dallarında denge kurmayı ve manevra yapmayı öğretmişler. Bir gün Leo'nun doğum günü gelmiş. Arkadaşları ona unutulmaz bir sürpriz hazırlamak istemişler. Ormanın derinliklerinde gizlice devasa bir paraşüt yapmışlar. Leo doğum günü hediyesini gördüğünde hayali gerçekleştiği için çok mutlu olmuş. Leo ve arkadaşları devasa paraşütün iplerini tutmuşlar ve rüzgarın onları gökyüzüne taşımasına izin vermişler. Leo, gökyüzünde süzülürken tarifi olmayan bir mutluluk hissediyormuş. Artık o da bir kuş gibi uçabiliyormuş. Leo ve arkadaşları ormanlarının üzerinde uçarak muhteşem manzaranın tadını çıkarmışlar. Leo'nun hayali gerçek olmuş, gökyüzünde özgürce uçmanın keyfini çıkarmaya başlamış. Leo'nun hikayesi bize arkadaşlığın gücünü ve hayallerin peşinden gitmenin önemini hatırlatıyor.